Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. İlmihal dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son zekat konusuna varmıştık. Zekatta da ticaret mallarının zekatı konusunda kalmıştık. Şimdi buradan devam ediyoruz. Ticaret mallarının zekatını anlatacağız. Hangi cinsten olursa olsun ticaret mallarının değeri altın veya gümüşten birinin nisabına ulaşırsa zekatının verilmesi gerekir. Bu nisap miktarını yukarıda söylemiştik sanırım. Yanılmıyorsam eğer. Şurada söylemiştik. Altının nisap miktarı 80.18 gram altındı. Gümüşünki ise gümüş nisabı 561 gramdır. İşte bu değeri mesela bugün 80 gram altın takriben 880 bin lira yapıyor. Gram bin lirayı buldu. Neyse o günün değeri tabii ki. Gümüş değeri işte 561 gram. Bugün işte neyse eğer bu da 100 lira olsa yine 60 bin liraya yakın bir para yapar. Yani en az 100 lira ise yani demek istediğim. Bu miktara yani ticaret malları 80.18 gram nisabına ulaştığı zaman yani 80 bin lira değerinde bir mal varsa o zaman zekatın vermesi gerekir dedik. Ticaret eşyası değerlendirilirken altın ve gümüşten hangisi fakirlerin menfaatine daha uygun ise onun nisabı esas alınır. Yani burada tabii ki altın dikkate alınır. Niye? Şurayı kırmızı yapalım, dipnota bakalım. Altın veya gümüşten belli miktarlar zekat için nisap ise de günümüzde gümüş altına oranla büyük değer kaybetmiştir. Bu sebeple para ve ticaret mallarında fakirin yararı dikkate alınarak altın nisabı esas alınmak suretiyle zekatın ödenmesi uygun olur. Ancak elinde nisap miktarı veya daha fazla gümüşü olan kimse zekatını bu nisap üzerinden verir. Yani normal eğer elindeki gümüş değilse ne diyelim? Şuraya işaretlenmiyormuş. Şurayı işaret, kalemi almamız lazım. Şimdi işaretleniyor. Elindeki gümüş değilse normal bir zekat çıkaracak kişi ticaret malı bu kişi altın nisabı üzerinden değerlendirir. Ama elinde gümüş varsa o zaman 561 gram gümüşü varsa o zaman o zekatını onun üzerinden çıkartır deriz. Evet, ticaret eşyası değerlendirirken altın veya gümüşten hangisi fakirin menfaatine daha uygun ise onun nisabı esas alınır. Bunu zaten söyledik. Yukarıda da ona değindik.
Evet. Altın ve gümüşün her bir nisap miktarını bulmazsa, yani mesela altın dedik 80 gram olacak. 50 gram altınımız var. 561 gram gümüş dedik. 250 gram da gümüş var. Her ikisi de ne yaptık? İkisi de kendi normal nisap miktarına ulaşmadı. Bunlar birbirine ilave edilerek diyecek tabii ki. Tabii bunlar tek birbirine değil, edilerek diyecek. Ticaret eşyası da altın ve gümüşe. Yani bunlar ve ticaret eşyası ilave edilerek, yani bunlar birbirine, ticaret eşyası da altın ve gümüşe ilave edilerek nisap tamamlanır. Yani bunlar ilave edilerek nisap tamamlanır ve toplamının değeri üzerinden zekat verilir. Yani bunlar birbirine eklenir mi? Evet, tabii ki eklenir ve bunların ortak değeri üzerinden zekat verir. Yani gümüşten mi, altından mı, ticaret malından mı? TL şey yaparız, vururuz. Mesela 500 gram şey var dedik, gümüş var. Bugün TL üzerinden örneğin 70 bin lira yapıyor. İşte 50 gram da altın vardı. Bu da 50 bin lira yapıyor. İşte 50 de diğeri yapıyordu. Etti 100. İşte şey vardı, bir de ticaret malı vardı 20 bin lira, 120 bin lira. İşte hepsi 120 bin lirayı 40'a böleceğiz. 40 bölü 1 diyeceğiz. O zaman orada ne çıkarsa o zekatını o şekilde vereceğiz. Yani hiçbirinden değil, değer üzerinden zekatını vermemiz gerekiyor. Burada şöyle bir soruya da cevap verilmiş aslında. Yani burada böyle birbirlerine eklenir mi? Evet. Altın, gümüş, ticaret malı bunlar birbirinin cinsinden hepsi mal olduğu için, işte ticaret meta olduğu için bunlar birbirine eklenir. Yani aynı cinsten olan mallar birbirine eklenir ama koyun ineklere eklenmez. Mesela 4 tane inek var. Biz bunu 5'e tamamlamak için 7 tane koyun bir inek eder. Bunu da bunu ekleyelim diyemeyiz. Çünkü farklı cinslerdir bunlar. Ama paralar, ticaret malları, altın, döviz, TL falan bütün bunlar hep ticaret malı olduğu için, paralar olduğu için bunlar hepsi birbirine eklenirler. Eklenerek değerlendirilir. Eğer nisaba ulaşırsa zekatları verilir, ulaşmazsa zaten verilmez. Evet, çeşitli şirket ve kuruluşlar tarafından çıkarıp menkul kıymetler borsasında alınıp satılmakta olan hisse senetleri. Kısacası şimdi borsalarda hisse senetleri dolaşıyor. Adam hisse senedi alıyor, satıyor onun üzerinden falan. Bu alınan hisse senetleri, satın alınıp satılan bu hisse senetleri ticari bir mal gibi, bunlar ticaret malı gibi. Bir insan mesela örneğin internetten örneğin ne diyelim, hepsi buradan adam bir buzdolabı alıyor. İşte hepsi buradan bir şey alıyor. Böyle bir ticaret yapar gibi bir şey alıyor. Orada borsaya giriyor. Oradan şu hissenin şu senedini şu kadara aldım, şu kadara sattım falan.
İşte bunlar ticari bir mal gibi olduğundan bunların değerleri üzerinden 40'ta 1 yani 2,5 zekat verilmesi gerekir. %2,5 zekatı verilmesi gerekir. Bunlar da mesela bir borsa senedi aldı adam, hisse senedi yani borsadan. Bu hisse senedini 100 bin liraya aldı. İki hafta elinde kaldı, 200 bin oldu falan. O gün zekatını vereceği zaman üzerinden bir yıl geçmişse ya da bir yıldır bu işi yapıyor, böyle sürekli alıp satıyorsa üzerinden bu ticaretin üzerinden bir yıl geçtiyse işte o hisse senetlerinin hepsini getirir. Şu hisse senedi 20 bin lira, şu 40 bin lira falan hepsini toplarız. Öyle zekatlarını veririz. Herhangi bir şirkete kar ve zararda ortaklığın belgesi olan hisse senetlerinin zekatı ise. Şimdi burada biz direkt hisse senedini kar ortak falan hiç düşünmeden direkt dedik ki o hisse senedin değeri üzerinden zekat veririz dedik. Ancak bazı şirketlerde sen hisse alınca o şirketin kendisine ortak oluyorsun. Yani o senedin çok değeri yok. Yani o hisse senedinin sana ortaklığını gösteriyor sadece, bir belgedir. Ama borsalarda alınıp satılanlar o bir ticaret metaadır. İşte diyor ki bu kar ve zararına bir mesela fabrikanın işte satılan bir iş yerinin bir ortaklık olmuşsa orada diyor hisse senedini satın almışsa %20, %30, %40 onun işte hissesini satın almışsa herhangi bir şirkete kar ve zararda ortaklığın belgesi olan, yani ortaklığın belgesidir bu. Hisse senetlerinin zekatı ise bunlar da iki şekilde verilirler. Şirket eğer şirketin kendisi mal alıp satıyorsa, bakın mal alıp satması farklı. Şirket sanayi ve işletmecilik ile iştigal ediyorsa o zaman da farklı olacak. Yani şirketin kendisinin çalışma usulüne göre konu değişecek. Evet. Şimdi burada ne dedik? Eğer bir şirketin ortaklık belgesi olarak o hisse senedini almışsa, şirket mal alıp satmak suretiyle ticaretle iştigal ediyorsa, bu mal alıp satıyor, ticaretle iştigal ediyor. O zaman böyle bir şirketin hisse senetlerine sahip olan kimse de senetlerin değeri üzerinden 40'ta 1 yani %2,5 zekatını veriyor. Yani bunlar zaten ticaretle uğraştıkları için onun hisse senedi, o kar edeceği o kar değeri tamamen hissesine aktarıldığı için hissesinin değeri üzerinden yine onun zekatını verirse isabet eder. Yani bu şekilde o yine hisse senedi üzerinden verir. Çünkü onun o şirketin para kazanması yine hissesine, senedine yansıyacak. Yani o hissesinin değeri neyse onun üzerinden zekatını vermesi gerekir. Peki ticaretle iştigal eden bir şey değilse bu, burada biz dedik ticaretle iştigal ediyorsa değil mi? Bakın ticaretle iştigal ediyorsa biz ne yapacağız? O zaman o hisse senedinin değerinin 40'ta biri. Hisse senedinin bakın şurada senedin değerinin 40'ta biri bu sefer. Niye böyle yapıyor? Evet. Senetlerin değeri üzerinden 40'ta birini verir dedik. Peki şirket sanayi ve işletmecilikle iştigal ediyorsa, yani imalat, nakliyat, boyama, soğutma şirketleri gibi sermayesi makine, alet ve sanatlara bağlanmış ise, böyle bir şirket ise, böyle bir kuruluşa ortak olan kimse zekatını elindeki hisse senetlerinin değeri üzerinden değil. Yani bu çünkü o yaptığı işin makinaların şeyi zekatı olmaz. O zaman bunun geliri olur. O zaman bunu yapar? Yıllık kazancından vermesi gerekir. Yıllık kazancı mesela 100 bin lira kazanmış şirket. Bu 100 bin lira kazandı. Tabii o 100 bin liranın hepsini vermeyecek. Çünkü o %20 ortaktır. O 100 bin liranın %20'si kendisinin payı, o %20'sinin kazancı üzerinde. Ondan cebine girecek paranın zekatını kendisi hissesi kadar zekatını çıkarır. Tabii ki bu para eğer nisap miktarına ulaşıyorsa, ulaşmıyorsa yine zekatla mükellef değildir. Evet, bir de paranın zekatı var. Para da ticaret malı sayıldığı için aynı şey. Onu da burada zikredelim. Elde bulunan paraların değeri ticaret malı, altın veya gümüşten birinin nisabına ulaştığı takdirde zekata tabidir. Yukarıda nisapları söylemiştik. Bu nisaplara ulaştığı zaman bunların zekatı verilir. Tabi ulaşır ulaşmaz verilmiyor. Siz de biliyorsunuz ki zekatta havl var. Üzerinde bir sene geçmesi gerekiyor. Yani nisap miktarına ulaşmış ve üzerinden bir sene geçmişse zekata tabi olur diyor. Yani verilir demiyor hemen. Mevcut para tek başına nisap miktarını bulmazsa, yukarıda söylemiştik, varsa altın, gümüş ve ticaret mallarıyla birleştirilir. Hani yukarıda söyledik ya, bunlar birbirine eklenir. Ve hepsinin toplamı nisap miktarını bulursa, tabii ve üzerinden bir sene geçmiş ise zekatların verilmesi lazım gelir. Evet, şimdi hayvanların zekatına geldik. Tabii konu farklı olduğu için bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.